Hafıza her şeydir. O olmazsa kör oluruz. Hafıza olmazsa dünyanın kaderini şansa bırakırız.
Rahatsız ettiğim için üzgünüm Albus. Ama bazı sıkıntılı haberler aldım.
Söyle, ne oldu?
Konu Grindelwald.
Zamanımız yakın sevgili kardeşlerim. Muggle'larla savaşımız bugün başlıyor.
İçinde yaşadığımız düzen dağılıyor. Eğer onu yeneceksek bana güvenmen gerekecek.
Bay Kowalski, bize lazımsınız.
Beni karıştırmayın dedim.
Cadı olduğumun farkındasınız değil mi?
Dumbledore sana bir şey vermemi istedi Jacob.
Demek karşılaştığımız en tehlikeli büyücüyü alt edecek takım bu. Şansımız yok diyemeyiz.
Oh.
Kimse her şeyi bilmemeli. Sen bile.
Yaptığın şey delilik.
Seninle ya da sensiz dünyalarını yok edeceğim.
Tehlikeli zamanlar, tehlikeli adamlara yarar. Eğer çay saatinde hayatta kalabilirsek, eylemlerimiz başarılı oldu diyebiliriz. Bay Kowalski.
Memnuniyetle.
Gerçekten kendi türüne sırtını mı döneceksin? Dünyayı değiştirebileceğimizi söyleyen sendin.
Ama hatalar yapsak da... Akıyor! İşleri düzeltmeye çalışabiliriz. Yardıma ihtiyacımız olacak.
Beni durdurmak elinden gelmez.
Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Umarım asanızı beğenmişsinizdir Bay Kowalski.
Bu bende kalabilir mi?